Dur, dur, size bir şey söyleyeceğim ama o dediğim Bilmiyorum lütfen.
Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Size demiştim saldırı yapacağım diye, saldırımı da yaptım.
Yoksa sizden kızarım. Durun şimdi. Seni seviyorum.
O saldırıda evet yani 5.'ye yaptım.
Hadi gelin. Hadi gel şundan kart oynayalım. Hadi gel. 161 tane değil mi?
Arkadaşlar dedi yani klan arkadaşlarım dedi birinciye, 5.'ye saldır.
Ya. Dur şimdi. Dur. Kart oy. Al bir tane.
Ben de 5.'ye saldırdım.
Al bir tane.
Şurada bir taktik koyuyorum.
Hadi.
Hepsini yok etti.
Hadi kart oynayalım.
Kim olsa bunu yapardı yani.
Hadi atıyorum, sen de at. At. At ortaya.
Burada bitiriyorlar.
Ortaya at ikisini.
Bir tane ejder
At ortaya.
ölmedi arkadaşlar.
Dur şimdi attım. Hepsini at. Hadi. Hadi ben kazandım.
Bir tane daha savaş göstereceğim size.
Lütfen. Hadi ben kazandım. Uçak biletleri. Dur arkadaşım. Durar mısın arkadaşım lütfen.
Arkadaşlar ordu kampını hiç önemsemiyordum.
Lütfen durar mısın?
Devler buradan salın bu arada.
Sana bir şey
Hiç önemsemiyordum, artık önemsiyorum yani.
Aa baksana şu film izleyelim. Aa bak film var.
Ejder geldiği için.
Hadi gel film.
Yani arkadaşlar sesler için özür diliyorum. Burada yük etti işte. Biraz hızlandıralım.
Aman ha.
Şimdi fazla zorlanmadım arkadaşlar. Yani ejderha da çok işe yarıyor ya. Ejderha geldiğinde bir kere ejderhada saldırı yaptım. Artık yani alışayım. Şey yani ejder basmamaya. Çünkü 25.000 istiyor yani. Şey kışla için yani yüksek para. Ay yüksek iksir. Aslında tabi yani ucuz da 25.000. Her neyse bu konulara girmeyelim. Önce yendim arkadaşlar.
Sana. Sana.
Bunlar yani
Bu iki. Tamam.
tek 10, 19 ve 8'i alabilmişler diğerlerini. Yani ilk 4'ü alamayacaklarını sanıyorum. 6'ya kadar alamazlar. Belki 7 olabilir. Klan savaşını muhtemelen alamayacaklar.
Hadi ya, şu klan savaşı bitsin. Şu klandan ayrıldı. 5. Yani bizim için sıkıntı yok. Hadi lan küçük. Lan bir yazamadım. Merhaba. Çok güzel bir Türkçem var.
Adamım durun gelin. Gelin. Size bir şey açıyorum.
Şimdi.
Işığı açar mısınız? Bir dakika.
Kızlar, ses ya Harun. Alttaki rahatsız oluyor.
Merhaba.
Ses yapmayın, tamam mı oğlum?
Durun önce.
Beraber oynayın hadi.
Durun alın şunu.
Seviyeme göre iyi miyim? Bir bakalım.
Alın.
Tamam, ayaklarının üstüne bağırmayın.
Tabii ki yani.
Oynayın beraber. Tamam.
Çok değilim.
Şu aynı. Şu.
Senin ama.
Ne olur mu? Durun. Size bir hediye.
Ya kafasını
Alın.
kule.
Ay. Anne.
Bazı okçuları yükselt diyor, ben de anlamıyorum. Bazıları, bazı adamlar.
Durun arkadaş bak. Durun arkadaşım. Arkadaşım durun.
Gösterelim.
Arkadaşım durun.
Klanda en çok bağış yapan benim aynen.
Oha arkadaşım. Oha arkadaşım seni seviyorum. Dur arkadaşım geleceğim. Ayağa kalkayım.
İstediğin olur, o zaman dev oluyorum sana.
Dur arkadaşım gel. Vereceğim dur.
Diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar kısa olduğunu ben de biliyorum. Ama yani elimden bu kadar geldi demeyelim de. Fakir ettin lan beni. Her neyse duvar duvarda. Beni şey gibi. Ne diyor lan? Her neyse diyelim. Ben de bir şey anlamadım değil mi? Şunu yükseltelim. Her neyse arkadaşlar. Ya bye diyelim. Bir sonlandırmadım videoyu. Her neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.